Herkese selam arkadaşlar, ben Hüseyin ve bugünkü videomuzda sizlerle Dying Light'ın tamı tamına 10. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Ah, o şerefsiz Rais var ya, Rais. <laughs> Onun kolunu koparmıştık. Evet, Rais'in kolunu kopardık arkadaşlar. Bir saniye videoya bir bakayım, her şey tıkırında mı? Aynen, şu anda her şey tıkırında. Aynen, kayıttayız. Rais'in kolunu kopardık. Ona kimin patron olduğunu gösterdik ve şöyle bir olay var. Doktor Zere maalesef öldü. Doktor Zere ölmeden önce dedi ki ben dedi çalışmalarımı dedi, araştırmalarımı dedi Jade'e verdim dedi. Jade Sektör 0'da Doktor Camden'a götürdü dedi. Haberin olsun dedi. Biz de Sektör 0'a gideceğiz ve Jade'le beraber işbirliği yapmaya çalışacağız. Çünkü A'nın adamları Jade'in de peşinde. Çünkü çalışmaları Jade'de. Ve A'nın kolunu kestiğimiz için Rais'in bizim de peşimizde maalesef. O yüzden beni Sektör 0'a götürecek bir adam varmış. İsmi de Cenk'miş. Cenk'in yanına gidiyoruz. Bakalım hangi yollarla Sektör 0'a gideceğiz. Evet, bu alandan gideceğiz. Başka bir alana geleceğiz. Güzel ilerliyoruz. Hoş ilerliyoruz. Arkamızda maraz var ama elimizde de bir tabanca var. Oh, havada vurdum. Oh. Güzel öldü. Cenk şu üst kattaymış. Şuradan çıkabiliyoruz mu? Yok. Nereden çıkabiliyoruz? Cenk dayı. Şuradan atlayalım. Nereye gidebiliriz? Buradan mı atlayacağız? Dur dur. Öyle atlama direkt lap diye. Nasıl geçeceğiz? Buradan mı geçeceğiz? Heh, buradan geçecekmişiz. Tamam. Cenk Bey.
What do you want?
I'm looking for the Saviors.
Evet, kurtarıcılar.
Don't know what you're talking about.
Kurtarıcılar vasıtasıyla beraber şeye geçeceğiz.
I'm one of Brecken's men from the tower.
Sektör 0'a geçeceğiz bu arada.
I don't care where you're from. Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade.
I think you better get the hell out of here.
No, just listen.
Bak ağzını bozma.
I cut Rais up, and now his whole goddamn gang is after me. I could use some cooperation here.
You? You're the one who chopped Rais's hand off?
Evet, ben kestim.
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
What's your name?
Crane.
Crane.
Well, Crane, you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but wait here.
Kapıdan dinleyelim.
I got a guy here who claims he's the one who took Rais's hand off. Crane. Yeah, that's what he said. Really? Are you sure? Huh. Okay.
Aç bakayım kapıyı.
Right.
Come here. Okay, we'll get you to the other side.
Tamam.
Right when?
Şöyle gelin bana ya.
Right now.
And what about payment?
What you did to Rais, that's more than enough payment for us. Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
Tamam.
Knock at the door that leads to the sewers. Someone will take good care of you.
Will do. Thanks.
Nah, man. Thank you.
Hah, bana şöyle gel ya. Asabi davranma Cenk kardeş. Evet, ağanın kolunu ben kestim. Bu saatten sonra kral benim. <laughs> Evet, ne diyor? Varoşlardan çıkan tüneli bul diyor. Varoşlardan sektör sıfıra giden tünel. Hemen gidelim. Kurtulalım bu varoşlar mekanından. Çünkü A peşimizde. Biliyorsunuz buralar tehlikeli. 400 metremiz var. Bu arada bizim kancamız geldi. Biz niye kanca kullanmıyoruz? Orada bir şey var da boş ver. Öyle ulan. Silahlarımız da var artık. Güzeliz oğlum. Aha, arkamıza marazlı geliyor. Şuraya da tutun. Aslanım Crane. Güvenli bölge diyor da boş ver güvenli bölgeyi. Bu kanca varoşlar mekanı da o kadar iyi değil de.
Attention! Attention! Since you cannot hear dog whistles, we are forced to communicate with you directly.
Şey mekanında daha iyi. Tarihi şehir mekanında daha iyi.
You are ordered to come immediately.
Çünkü orada hep binalar var böyle. Ayrık ayrık buradakiler hep.
This is Crane. Is that you, Tolga?
He wants to talk to us. Well, I don't want to talk to him.
Evet, bu bir yan görev.
I repeat, you are ordered to come immediately. That is all.
Hop. Tosuncuk orada. İtfaiye adamı.
Shut off the radio. Right!
Ne kadar kaldı? 100 metremiz kaldı. Güzel. Şu kayalığa çıkalım. Evet. Şey geldi. Yeni bir yan görev geldi de yapmayacağım. Evet, bu tünelden gireceğiz bu arada. Güzel. Hoş. Şuradan şuna şöyle tutunalım. Heh. Ya. Evet. Şeye bulandık. Kamuflaja bulandık. Kamuflajlı olalım. Zombiler çünkü olabilir. Tünelde kurtarıcılar ile buluş. Tamam. Buluşalım hemen. Kurtarıcı dayılar beni sektör sıfıra götürmeye yardım edecekler. Umarız. Cenk benle konuşmaya başta konuşmaya bile isteksizdi ama yaptıklarımı anlattıktan sonra kurtarıcılar bana da yardım etmeye karar verdi. Beni sektör sıfırdan geçirecekler. Evet. Cenk abimiz biraz şey bir abi. Sert bir abimiz. Olsun, biz daha sertiz. Onun da kolunu koparırız. <laughs>
Crane?
Yeah, that's me.
Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery.
Teşekkür ederim dostum. Hazan. Hasan olmasın o.
So did you take Jade through too?
Who?
She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails.
Maybe. Don't know. We don't always ask names.
Evet, lağımlar vasıtasıyla geçeceğiz karşı şehire. Rehberimiz Hasan kardeş. Iy, lağım atladık lan. Su görünce dayanamadım, atlayayım dedim de. Biraz hızlı yürüyemez misin sen kardeş ya? Oo, burada da başka insanlar var.
Look, Dad, it's Mr. Crane.
Davut!
Well, well. Small world.
Dawood, we need to talk about your situation.
Harbi dünya çok küçük.
Sorry about the wild goose chase, but I couldn't risk you tailing me. These guys are pretty serious about following their procedures.
Bu yan görev arkadaşlar. Bu benden silah istemişti.
This isn't fair to Salma.
Salma and me are done.
That's not the point.
Silahı verdim adama. Kulede oturuyordu bu adam.
So, what is? You got something in mind? I've still got a gun, you know.
Kulede birini yaralayıp kaçtı hemen. Çocuğuyla beraber.
Crane, we've got a rule.
Karısını bıraktı.
Everybody minds their own business. If you don't follow the rules, you don't go through.
No problem.
Demek buradasın ha Davut. Karşılaştığımız iyi oldu. Bu da Davut'un çocuğu. Sami. Evet.
Okay. From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend.
Görüşürüz canımın içi. Açın bakayım kapıyı. Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
We need to do this one by one, and this man needs to go first.
Önce benim mi?
But he just got here. We've been here for hours.
I don't make the rules. Wait here.
Ha, ilk ben oğlum, ilk ben. Aa, benim peşimde. Bekle biraz daha. Bakma bana, sikerim senin belanı amcık. Aç bakayım bana. Ha. Hemen gidiyoruz. Tarihi şehire. Çıkalım şuradan. Evet, buralarda normalde minimal bir parkur yapmamız lazım. Bu sarılardan atlayıp böyle hoplayıp zıplamamız lazım. Ama bizde kanca var. Kanca aldığımız için parkurları pek yapmamıza gerek yok. Buradan geçeceğiz herhalde. Aynen, burada da ok işareti var.
We tried to keep the route clear, but there Maybe some infected here and there. Shouldn't be a problem for you, though.
Çıkarmaz çıkarmaz, rahat ol. Atladık. Kancayı da şöyle yaptık. Heh tamam, tutunduk. Bu kadar basit. Al hop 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 hop. Tamam neyse, sıkıntı yok. Kancamız yine var. Aha marazya. Oba. Dur bakayım. Bunu tamam, bunu tabancayla vururuz. Sıkıntı yok. Evet, Reis'in kulesi de karşımıza gördüğünüz gibi. Tamam, öldürdük. Sıkıntı bu. İki mermiyle gitti zaten. Boomer. Güzel. Severiz. Oğlum bu tabanca çok iyi ya. Sen öldün mü bu arada? Ölmüşsün. Bu arada size bir özellik göstereyim. Ben o özelliği geçen bölümde almıştım ama. Bakın. Aa, öldü. Ölmeseydi bu yere düştüğü zaman zombiler böyle kafasına tekme attığı zaman tek atıyorsunuz. Öldürüyorsunuz anında. Boomer'a bak, patladı şurada. Bu saatten sonra ne marazlı ne de tosuncuklar. Alayına mermi. Güçlüyüz. <clears throat> Artık o eski Crane yok. Açıl bakayım. Hı. Heh. Kafasını gördüğünüz gibi uçurduk. Bunu göstermek isterim. Oba, arkamda mısınız lan siz? Dur. Bir kere daha göstereyim size. Düşsün yere. Yere düştü. E'ye bastınız. Kafası koptu. Bu kadar basit. Hı. Tamam. Sandığı da açtık. Silah geldi. Alalım. Lazım olur. Oo, zor sandık. Güzel. Zoru severiz. Tüh, kırıldı. Heh, açtık tamam. Güzel bir şey verir umarım. Çünkü zor açılmasıydı. 135 mezba satırı. Bunları bir şey yaparız yani, upgrade ederiz. Modifiye yaparız. Daha güçlü olur. Sigara al, kahve al. Bunlar hep böyle gerekli eşyalar. Satmak için olsun. Yan görevlerde falan kullanılır. Alınır yani. Burada pek bir işimiz yok herhalde. Evet, sıradaki yerimiz neresi bu arada? Ha, üst katmış. Kancayla çıkalım hemen.
Ulan tükürükçü. Öl lan. Bu arada tabanca mermimiz azaldı. Biz niye şeye geçmiyoruz? Polis tüfeğine geçmiyoruz. Polis tüfeği daha iyi olmaz mı? Olur. Nereye gideceğiz buradan? Ha, buraya gideceğiz. Parkur yapılacak da bizde kanca var. <laughs> Gerek yok. <laughs> Hop. Güzel. Buradan aşağı ineceğiz. Şu sandığı açalım. Ne varmış? Alkol var, sigara var, al. Buradan aşağı.
Hey, friend. Sorry, but <laughs> I had no choice.
Ağanın eline mi? Ne diyorsun oğlum sen?
Rais has me by the balls.
What? What did you do?
What I had to. What can I say? The world is an unforgiving place.
Sen bizi sattın mı? Yukarıda çıkamıyoruz. Ne yani, biz şu anda tuzağa mı düştük? Hadi canım, Hasan'a bak, bizi satmış. Ağa'ya karşı. Hadi canım, şaka yapıyor olmalısın. Haritaya bak, haritaya. Sıkıyorlar. Pusudan sağ çık. Harbi bizi tuzağa düşürmüşler. Ben nereye gideceğim? Düz gidiyorum ben ama. Ama burada bir yer var ama. Dur buradan gidelim. Sıkıyorlar çünkü, baksana. Sıkmayın lan. Çık bakayım. Ah, ne ciğer varmış be Crane sende. Oğlum adam bizi sattı lan. Ağanın adamlarına.
Come on, guys. Come on.
Ne come on ne guys oğlum. God damn it. God damn it dersin öyle. <laughs> Öl. Oh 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 oh. Canımıza bak, canımıza. Dur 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 dur. Can basalım. Olmuyor böyle. Şurada adam görüyorum. Tamam, öldü.
Tamam, temiziz. Herhalde adamlar öldü. Adamların altında mermi toplayalım. Ha böyle üst önlerinden geçelim, mermi toplayalım. Bu silahların güçleri az. Gerek yok almaya ya. Baksana 184 de alayım ben ya. Alabildiğimi alayım da. Tekrar bir önceki bölümde trade'e yaptığımızı yaparız. Trade'e yaptığımız olayı yaparız. Satarız yani. Alabildiğimi alayım. Çanta doluyor. Mesela çanta doluyor. Fazlasını almaya gerek yok. Tüfek mermilerimiz de var. Buradan geçeceğiz bu arada. Heh. Şerefsiz ağa. Bu arada ben silahıma modifiye yapabiliyor muyum? Ona bir bakalım. Mezba satırı burada 135 vuruyor. Bu kaç? 124 vuruyor. Herhalde en hasarlı vuran bu silah. Bu kaç? Bu yok. 136 varmış. Mesela bunu üretebiliyor muyuz? Evet. Mesela ecel kesen bıçak. Çantamda yer kalmadı. Ayarlarız. Mesela inşaat demiri. Ben ağır silah kullanmıyorum. Çekiçli elma 124 vuruyor abi, bu da güzel vuruyor gene de. Neyse tamam dursun. Heh, nerede kalmıştık? Üret. Ecel kesen bıçak. Mesela ecel kesen bıçak kaç vuruyor? 180 vuruyor. Gene bundan az vuruyor ya. Ama elektrikli alev verdi. Ha. Modifiyeli silahımız olsun. Çünkü bu tamir etme seçeneğimiz artık yok bu silaha karşı. Evet, bir yere geldik. Sektör sıfıra ulaş. Kurtarıcılar bizi sattı lan reise. Reisin adamları tuzak kurdu ama onları biz mıhladık bir güzel. Reis bana var ya 1000 tane adam gönder, binini de elden geçiririm. Sen rahat ol. Ben daha tehlikeliyim oğlum. Bir yere geldik ama.
Brecken, do you copy? Crane here.
What's going on, mate?
Tell everyone to stay away from the Saviors. They sold me out to Rais. I barely made it out alive.
Shit. I hope you're okay. Be sure to contact Troy when you get to Sector Zero. She's the only friendly face you have over there.
Got it, will do.
Harbi tek dostumuz bizim şimdi <laughs> Troy gibi gözüküyor.
Keep your fingers crossed for me.
Bakalım o da inşallah bizi satmaz yani. Satarsa sıkıntı. Harbi güvenebileceğimiz bir tek şu anda Troy var yani. Eğer bizi satmıyorsa o da. Buralar bir ofis mofis bir şey ama neyse boş ver. Nereye gideceğiz biz dayıcık? Burada mı gideceğiz? Aynen.
Evet. Binadan çık. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Devam edelim. Tarihi şehir, sektör 0. Evet, gördüğünüz gibi tarihi şehir. Bu kısımda kanca daha iyi işe yarar. Çünkü binalar hep birleşik birleşik.
Okay, here goes nothing. Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me? Damn it. All right.
Jade'le ulaşmaya çalıştık ama maalesef.
It's time for some local talent. Troy, this is Crane. Do you copy?
Crane? It's great to hear from you. What can I help you with?
Troy cevap verdi.
Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together. Where can I find you?
You're here? In the Zero? Fantastic! Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them? We call that our loft. Head that way and we'll be waiting.
Evet, bu karşısı. Yani burası. O bu arada 15.000 AFSR puanı verdi, güzel.
Dr. Camden, do you copy? Crane here. Camden, can you hear me?
Crane? Yes, I hear you. What's going on?
I'm in Sector Zero. Is Jade with you?
No, she hasn't been able to reach me yet. And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in. I had to barricade myself inside because of Rais and his thugs.
Aa.
You okay?
Trapped inside my lab, but safe. You coming my way?
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zere's research.
Okay, I'll sit tight then. Not like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane.
A'nın adamları Camden'ın mekanına gelmiş. Neyse, şimdiki görevimizde Troy'dan Jade'i bulmak için yardım iste. Anladım. Oo, uçaklar. Bunlar herhalde Türk Silahlı Kuvvetleri. <laughs> Bak sen. Ama bak şimdi marazlı olmaz ki bu. Bak şimdi salağa bak salağa. Çık çık gel gel çık. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Bir sonraki videoda Troy'un yanına gideriz ve yardım isteriz. Jade'i bulma çabalarına girişiriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.